Yok başka hayalim, aynı ben değilim. Sen gittin gideli yaşamaktan başka.
Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Böyle farklı bir giriş olsun dedik. O yüzden bir sevdiğimiz şarkıyla videoya giriş yapmak istedik. Bugün tatilimizin son günü. Biz de bunu değerlendirmek adına dedik ki, ay, dedik, dedik ki e, nereye gidelim?
Nereye gidelim?
Uzun zamandır gitmeyi istediğimiz bir yer vardı. E, hazır şimdi de müsaitken oraya gidelim dedik. Böyle Silivri'ye gidiyoruz.
Oranın neresi olduğunu ben hala bilmiyorum.
Evet, Recep nereye gittiğini bilmiyor. Sadece ben buldum, ben götürüyorum diyelim. Ee, böyle yani bakalım, umarım güzel bir video olur. Siz de keyifle izlersiniz diyorum ve ben videoyu başlatıyorum.
Ha, bak adam sonradan geri görüş kamerası taktırmış. Ne kadar çirkin olmuş.
Hani nerede?
Şu öndeki Clio. Bak tam ortasına taktırmış.
Ha. Aa, ne saçma olmuş o. İyi.
Ha, çocuğun teki, çocuğun teki gelip şöyle taşla vursa kırar.
Göz var, nizam var. Sen onu ortaya ne takarsın? Hayır, o ortaya niye takıyorsun amblemin ortasına? Saçma.
Bizim milleti eleştirişimiz.
Evet. Yani bakalım trafik olur mu bilmiyoruz. Bugün tatilin son günü olduğu için e, muhtemelen bir yoğunluk olur ama giderken olmaz. Muhtemelen dönerken olur diye düşünüyoruz. Bu arada kombinlerimizi göstermedik daha. E, çıkarken de gösteremedik. Çünkü otoparktan <laughs> çıktık. O yüzden de neyse oraya gittiğimizde gösteririz. Bence çok güzel bir kombin oldu diye düşünüyorum. E, Recep full beyaz e, keten karışımlı bir kombin yaptı.
Evet, gelin olmuş gidiyorum.
Ben de evet, <laughs> aynen tam modumuz bu şekilde. Ben de kot ve keten e, bir kombin yaptım. Bence gayet e, güzel oldu. Yani ben beğendim kombinimi. O yüzden muhtemelen günüm çok güzel geçecek diye düşünüyorum. Aşkım sen beğendin mi?
Beğendim, güzel.
Evet, bence de.
Ne, hangimizinki? Seninkini mi benimkini mi?
Benimki de seninki. Seninkini sordum aslında.
Ne, benimki yılan canım. Ben.
Ne, ben de diyorum nasıl acaba kendisininkini bu kadar böyle e, daha şey anlatabilir diyordum ki, ki benim zannettiği için öyle anlatmış.
<laughs> Yok kız. Olur mu öyle şey?
Deli.
Ya sen, senin de bir giderin var.
<laughs> Şey, yaprak dökümünde diyor ya, yok be deli.
Olur mu öyle şey deli?
<laughs> Leyla'ya. Böyle şimdi müziğimizi açalım o zaman güzelce bir yolculuk yapalım. Bu, niye bu kadar hareketlendi bu?
Ne bileyim, bir sağda yol çalışması var, bir solda yol çalışması var herhalde.
Bak size de göstereyim.
Algılayamıyor.
Böyle tık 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 tık. Yol çalışması var diyor da işte.
Bir kırmızı ışıkta üç tane araba mı geçer Allah aşkına ya?
Bence sen ya kendine bir kanal aç. Şikayet ve dilek kutusu tarzı aşkım. Bakayım makyajım. Makyajım da güzel olmuş bence.
Arkadaşım bu, bu günlük vlog videosu değil mi? Bak ben de günlük yaşadığım sorunları aksettiriyorum. Bir kırmızı ışıkta üç tane araba geçmez.
Küpem de bu şekilde. Bence küpem çok güzel.
Konumuzla ne alakası var bunun?
Bu arada ben allığı çok yoğun sevdiğim için biraz yoğun yapıyorum. Yani hep yoğun yapıyorum allığımı. Çünkü ben öyle seviyorum. Yani bilmiyorum. Bence allık önemli. <laughs> Biraz kendisini belli etmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Kız bunun konumuzla ne alakası var?
Ne bileyim, oradan da görünce aklıma geldi. Neyse hadi o zaman. Müziğimizi açıyoruz ve yolculuğumuz başlıyor.
Let's go.
Dedim en sonunda ben de sevdim. Şimdi beni kurtar gönül.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil.
Efendim?
Kestane su varmış.
O su içeceğimiz herhalde.
Herkesin mikrofonu alıyor. Ama.
Çok keyifli bir yere geldik. Ee, gerçekten biz, biz çok beğendik.
Nereye geldik? Adı ne?
Bir güzel bir yer.
Adı ne?
<laughs> Neyse, adının bence çok önemi yok. Boş ver. İsim söylemiyoruz. <laughs>
Ama mekan güzelmiş, beğendim.
Huzurlu. Yani bizim için bu önemli. Biz açıkçası bir şeyi e, değerlendirirken ya da isterken daha ferah bir kısım istiyoruz. Daha böyle sessiz, sakin. O yüzden de hani değerlendirmemizi de ona göre yapıyoruz, değil mi aşkım? Yani huzurlu olsun, sessiz, sakin. E, yani beklentimiz bu yönde oluyor.
Ne güzel. Hani, hani Çerkezköy'den Silivri'ye burası için gelir miyim? Gelirim.
<laughs> Gelirim.
<laughs> Hani ge- gelirim yani.
Evet. Özellikle yaz zamanlarında.
Ne? Ya Çerkezköy'den buraya kaç? otuz kilometre mi? yirmi beş kilometre mi ne mesafede?
Evet.
Gelinir yani. Bak pipetim de çok tatlı zaten.
Evet. <laughs> Eve de sipariş vereceğiz. Ahşap pipet diye geçiyordur herhalde.
Güzelmiş.
Şey değil, e, kaba durmuyor. Bence onu beğenmişsindir.
Ya fiyatları da şey değil, normal. Yani
Yani mesela şöyle söyleyelim. E, bu ice latte üç yüz lira mıydı? üç yüz otuz mu?
üç yüz.
Evet.
Normalde kafe, kafede ne kadar ki?
E, ya kafede de bir iki yüz falandır. yüz seksen iki yüz.
Ne iyi o zaman. Yani bu, burası için normal bir fiyat.
Yani evet, çünkü e, biraz gösterdim zaten. E, çok güzel yani, hani e, değer bu fiyatlara, normal buralarda yani. Ne olacak, kafe fiyatı mı olsun? Ne istiyorsunuz? <laughs>
Yarın kim okula gidecek Gizo?
Yok sorma aşkım, şu huzuru tam bulacakken söylediğin şey laf mı?
İşte hazır huzura ermişken aklıma geldi.
Şimdi böyle burada e, yürüyüşe çıktık. Biraz etrafı gezelim diye.
Evet.
Dolaşıyoruz.
Adamlar burayı güzel yapmış.
Yani hani böyle küçük küçük hayvanlar da var.
Bak tavuğu, cartı, curtu.
Hani çocukla gelinebilir şekilde
Burada bir sanki doğal bir yaşam alanı sunmaya çalışmışlar. Hani başar, başarılı da olmuşlar.
gibi. <laughs> Evet.
Hani ben takdir ettim. Hani çilekler, milekler, üzüm bağları diğer taraftaydı.
Hani nerede? Ya muhtemelen bence şarapları falan bunlar kendileri e, hani üzümleri kendileri büyütüp e, imalat ha ne oluyor? <laughs> Tıkandım.
Kendi, hani şarapları kendileri yapıyor.
Kendileri üretiyorlar muhtemelen.
Evet, adamlar güzel mekan yapmış yani. Ben beğendim.
Keşke bu kamerayı koyacak bir yerimiz olsa da.
Ay, anam, ayağıma ağaç takıldı.
Bol bol yeşillik.
Ha, bakayım ne kadar güzel çıkıyor.
Kıps. Kıps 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 kıps. Aşkım sen şenzongla yatayım.
Ha,
Sen beni çek.
burası da güzelmiş. Adamlar butik otel.
Burası otel işte zaten.
Fiyatları ne kadar acaba?
Bakacağız.
Butik otel tarzı bir şey yapmış. Başarılı. Tam kafa dinlemelik var ya.
Var ya,
Bence adam da bunu düşünmüştür burayı yaparken. Bu İstanbul'dan falan
ne düşündüyse kaçmak isteyenler değil mi?
millet fazla uzağa gidemeyenler ne yapsa ne yapsa deyip burayı yapmış.
Bak oturmak için sandalye, masa koymuş bir de mesela her bölgeye.
E tabii.
Ki insanlar sabah uyandığında kahvelerini orada içsin diye düşündüm yani ben.
Ya buranın sessizliği güzel. Hani gerçekten sessiz.
Evet. Girişi falan da güzel.
Bir de böyle şey park çarçurt şeyi olmadığından çocuklu aileler de fazla tercih etmiyor galiba.
Baksana şuraya yeşilliğine. Muhtemelen.
Hani tam böyle <laughs> hani sevgililer, yeni evli çift, hani
Tam bizlik. <laughs> Şimdi buradan çıkıyoruz ve nereye gidiyoruz? Tabii ki benim en sevdiğim balık türü nedir?
hamsi.
<laughs> Hamsi, bayılırım. Ondan sonra şimdi canım hamsi istedi. Sonra Recep'e dedim hamsi yiyelim mi? Ondan sonra hamsi yemeye karar verdik.
Yani bu, bu kombinim şimdi hamsiye biraz fazla ama neyse artık.
Ya kom kombinimiz hamsi için hiç uygun değil ama e, yani canımız istediği için Allah'tan ben yanımda e, şey getirmiştim, spor ayakkabısı getirmiştim ne olur ne olmaz diye.
<laughs>
Hatta Recep dedi ki bence almayalım zaten yürümeyeceğiz. Çünkü ayağım topuklu terlikti. Dedim ne olur ne olmaz, hani sonuçta araba ile gidiyoruz yani niye almayalım? Aldık, iyi ki de almışız. Hemen ben hızlıca bir ayakkabıya geçiş yaptım, spor ayakkabısına. Ee, o yüzden kombinimi bir tık hamsiye uygun getirdim diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Terlikle zordu ama. Böyle şimdi gidiyoruz. Böyle bir on üç on beş dakikalık bir yolumuz var. Sonra yemek yiyeceğiz. Değil mi aşkım?
Evet, biraz acıktık.
Evet ya, ay canım çok hamsi istedi. En son gittiğimizde çok beğenmiştik biz hamsiyi. Yani ben beğenmiştim. O yüzden bugün de yani balık yiyelim diye düşündük.
Havada çok çok güzel.
Bu ne sıcak ya.
Çok sıcak gerçekten. Bunaltıcı bir sıcak var. Ee, etrafı gösterdik zaten size. Biz çok keyif aldık. Gerçekten kafamı dinledim. Ee, bana çok iyi geldi. Aşkım sen?
Evet hani ben normalde kafeye gitmeyi sevmem ama gid- gideceksem de hani buraya gelirim yani.
Aa, bu, burası zaten kafe gibi değildi aslında bir nevi. Böyle e, güzel bir restoranttı. Yani şık bir restoranttı. O yüzden e, bol bol da bizim dinlendiğimiz bir e, saat oldu yani bence. Keyifliydi yani.
O kafe kafe yoruculuğu şeyi yoktu.
Keyif aldık.
Hani benim geleceğim tarz.
Tabii. Aynen. Recep gelir yani böyle.
Hani öyle hiç yok şu kafeye gideyim bu kafeye gideyim hiç sevmem.
Evet. <laughs> Sevmez biliyorsunuz zaten. Öyle güzelce e, balığımızı yiyelim. Karnımızı doyuralım. Bugün böyle bir gün oluyor. Biraz spontane yani. Aslında öyle balık yemeği falan fikrimiz de yoktu da. Sonradan ben öyle...
Hiç sorma bugün ne güzel evde oturup öyle dinlenecektik, şey yapacaktık.
Aşkım artık bu saatten sonra tüm dinlenmeler bizim yani. Boş ver. Bu arada tatil gelmesine iki hafta... Yani be-, benim okulum yirmi Haziran'da kapanıyor. Recep'in okulu yirmi sekiz Haziran'da. Seminerleri var onların çünkü. Ee, benim okulum kapandıktan bir hafta sonra, yani bir hafta daha daha doğrusu Recep okula gidip gelecek.
Bakalım ben belki online yaparlar.
Ya işte o zaman, o zaman daha bol bol dinlenmeli olur.
Gerçi online yapmıyorlar. Önce, önceden yapıyorlardı.
Zannetmiyorum ya. Evet.
Geçen sene yapmadılar.
Yok yok bence de ee, şey olmaz. Yani bizim için çok değişen bir şey yok.
Ama seminer olsa ne olacak, olmasa ne olacak?
Yani Recep zaten muhtemelen onla ya da dokuzla on iki buçuk arası gidecek seminere. O süre zarfında ben tabii ki uyuyacağım. Tabii ki. Sonra o geldiğinde de kahvaltımızı yaparız. Öyle bir, bir hafta geçiririz. Yani neyse, gidişat bu şekilde olacak zaten. Sonrasında da zaten başka planlarımız var. Bakalım. Zaten her süreçte bizimlesiniz. Aslında bir tık yaza girmekle birlikte, tatile girmekle birlikte benim de yoğunluğum azalmış olacak. Hani gerçekten farklı bir yoğunluk var, iş temposu var. O yüzden tatil demek daha çok vlog çekimi demek, daha çok birlikte olmak demek. O yüzden daha çok vlog gelir diye düşünüyorum. Belki haftada ikiye bile çıkartabiliriz. Hani bilmiyorum şu an gidişat ne şekilde ama
altı yüz metre sonra sağa dönün.
öyle.
Hem sen onları editlemeye üşenirsin gibime geliyor.
Ya evet. Yani edit, yani şöyle, özellikle uzun videolarda gerçekten edit çok uzun e, zaman alan bir şey. Hani aşırı zaman alan bir şey. Baktığımız zaman e, büyük bir e, Zaman gerekiyor, emek gerekiyor. Tabii ki hani bunları bilerek zaten e, bu işe giriyoruz ama e, bazen yorucu olabiliyor ister istemez. Ama baktığımız zaman mesela ben e, yine de kısa videoları özellikle editlemeyi çok çok seviyorum. Hem bazen kendim izlerken böyle ayrı bir zevk alıyorum. Yani yaptığım şeyleri tekrardan görmek böyle e, hoşuma da gidiyor. Yani bilmiyorum, e, YouTube benim için anı biriktirdiğim bir yer bol bol. Ee, biz Recep de ben de çok seviyoruz sonradan yaptığımız şeyleri izlemeyi. O yüzden burası benim e, aslında anı biriktirdiğim bir bölüm. E, tabii ki siz de bunları izleyerek ben daha çok mutlu oluyorum. Böyle değil mi aşkım? Anılarımızı paylaştığımız bir yer aslında baktığımız zaman.
Tabii tabii.
Öyle yani güzel. O yüzden ne kadar çok çekebilirsem, ne kadar çok editleyebilirsem o kadar çok mutlu oluyorum, zevk alıyorum. Böyle.